Peki başka bir soruya daha geçeceğim. Bu da Kerem'le alakalı. Okan Hoca Kerem Aktürkoğlu'nu 10 numarada oynatmaya devam edecek mi? Rakip takımların 10 numaraları çok ince işler yaparken Kerem bu konularda eksiklikleriyle ne kadar gidebilir demiş. Aslında biz yayınlarımızda bazen Hakim Ziyech mi 10 numaraya geçse diye konuşuyoruz. Zaman zaman Okan Hoca da oyun içerisinde değişiklikler yapıyor. Ama bu konuda böyle net bir artık ilk 11 oluşabilecek mi kafamızda?
Ya bu sene ben böyle geçen seneki gibi, çünkü geçen sene tek kulvar vardı. Net bir 11 vardı. Yani çok rahat sayabildiğimiz, zorunluluklar olmadıkça değişmeyen bir 11 vardı Galatasaray'ın ama bu sene öyle bir şey olmayacak. Yani hiçbir zaman olmayacak muhtemelen. Belli belli maçlara göre, işte o maçın planına göre değişiklik gösteren 11'ler olacak. Bir de geçen senekinden daha geniş bir kadro var. Çok, yani özellikle ön bölgede çok büyük yıldızlar olduğu için hepsini zaman zaman kullanmak istiyor Okan Hoca. Maç planına göre, rakibe göre. Ama Kerem'e gelecek olursak, yani Kerem evet merkezde oynuyor ama Kerem 10 numara olarak 10 numara göreviyle oynamıyor zaten. Yani hoca da ondan 10 numara olmasını beklemiyor. Kağıt üstünde orada gördüğümüz için Kerem 10 numara değil. Kerem ikinci forvet gibi ya da serbest oyuncu diyebiliriz. Serbest rolde bir oyuncu pozisyonunda ve daha çok ikinci forvet olarak ceza sahasına giren, preste baskıda hemen Icardi'nin yanında olan bir rolde. Yani geçen seneki veriminin biraz gerisinde kaldığına katılıyorum ama yani ben mesela Hakim Ziyech'in sağ kanatta daha verimli olduğunu düşünüyorum. Yani mesela son maçta 10 numarada başladı. Tete ile böyle çok üst üste bindiler. İşte Boey'in de katılımıyla birlikte orada alan paylaşımında zorlandılar. Çünkü Ziyech'in de alışkanlığı biraz. Mesela Sneijder tam tersi merkezde oynarken böyle daha sola yatık oynuyordu. Ziyech de hep sağ tarafa doğru meyil ediyor biraz. Ve orada da daha verimli zaten. Yani asıl alameti farikasını orada çok daha net görebiliyoruz Ziyech'in. O yüzden sağ tarafta Ziyech'le devam etmek daha doğru gibi. Solda da Zaha gibi bir silah var. Burada Kerem'e merkez kalıyor. Ben daha da performansını arttıracağını düşünüyorum. Yani Kerem, hep söylüyorum, bu mental gücü çok çok üst düzey bir oyuncu. Bununla ilgili aynı şeyleri, aynı övgüleri tekrarlamak istemiyorum artık ama Manchester United maçında attığı gol de Kerem'i biraz rahatlatmıştır. Bundan sonra performansının yükseleceğini düşünüyorum.
Peki bu arada yaklaşık 800 kişiyle yayınımıza devam ederken onlardan da yayını beğenmelerini rica edeceğim. Daha fazla canlı yayın yapmamız için yayınımızı beğenmeniz bu noktada çok önemli. Artık böyle yavaş yavaş son sorulara da geliyorum. Okan Buruk'un bir açıklaması var. Bizim de seninle yayınlarda konuştuğumuz bir konuydu. Erencan Yardımcı konusu. Galatasaray'ın Pendik'le oynaması da bu bağlamda iyi oldu aslında. Erencan Yardımcı ile ilgilendiğini, takip ettiklerini de dile getirmiş oldu Okan Buruk. Biz zaten seninle bahsetmiştik ne kadar iyi bir oyuncu olduğundan, hem yerli hem de çok potansiyelli olduğundan. Bu noktada Bence Galatasaray'ın alternatifi, yerli alternatif hücum oyuncusu olarak Erencan sanki Halil'den daha iyi olabilir gibi. Ama tabii ki forma şansı bulma noktasında o da sıkıntı yaşayacak. Sen neler söylersin bu konuda? Erencan'ın oynaması mı daha mantıklı yoksa Galatasaray'a gelip alternatif olarak kalması mı?
Valla bence şu anda yani en başından çok çok belki böyle uzun vadeli bir plan yapılmamıştı ama Erencan için çok eğrisi doğrusuna denk geldi ve çok doğru bir şekilde gidiyor şu anda gelişimi. Yani Galatasaray'da forma şansı bulma imkanı yoktu o dönem için. Daha 17 yaşındayken A takıma çıkardı Fatih Hoca Erencan'ı. Ben o dönem işte İsviçre'deki kampta, İsviçre'de mi? Yok pardon, Avusturya'daydı kamp. Avusturya'da zaten biraz böyle dar bir kadroyla gitmişti Galatasaray. Orada Erencan'a çok şans verdi. Hem idmanlarda hem hazırlık maçlarında. Ama biraz yani yaş itibariyle mental olarak daha o seviyeye çok hazır değildi Erencan. Ama yeteneğini çok net görebiliyorduk. Yani hem fiziği çok iyi, işte boyu posu her şeyi yerinde, hem de hızlı, ayakları, bilekleri çabuk, son vuruşları iyi. Yani çok fazla böyle özel meziyeti olan bir oyuncu. Kaybolup gitmesine ben çok üzülürdüm. O dönem için işte Eyüp'e transfer oldu. Hatta 4,5 milyon TL'ye transfer olduğu için işte transfer hülle yapıldığı falan filan gibi böyle tuhaf şeyler çıktı. Bunu daha önce de anlatmıştım.
Evet.
Murat Özkaya'ya sorduk, Eyüpspor Başkanı'na, transferden birkaç gün sonra. Yani çok böyle tuhaf iddialar var, ne diyorsunuz, nasıl düşünüyorsunuz diye. Valla bence ucuza aldık dedi 4,5 milyon TL'ye. Ben çok daha büyük paraya satacağımı düşünüyorum Erencan'ı ileride dedi. Ki bugüne baktığımızda yani 4,5 milyon TL'nin özellikle euro karşılığına baktığımızda çok komik bir para haline geldi Erencan için. Yani oyuncunun gelişimi anlamında da dediğim gibi eğrisi doğrusuna denk geldi. İşte Alanya'ya kiralandı, orada zaman zaman süre buldu, gol atmaya başladı. Bu sene de Pendik'te birinci forvet oldu. Sürekli oynuyor. Oynadıkça da gelişiyor. Yani o yüzden mesela bugün itibariyle devre arası diyelim ki Galatasaray'ın böyle bir imkanı var. Hep söylüyorum bu arada, geri alma opsiyonu diye bir şey yok. Galatasaray'ın öyle bir önceliği kağıt üstünde yok ama iyi ilişkilerden dolayı çözülebilecek bir konu. Devre arasında Erencan'ı almak oyuncuya büyük kötülük olur. Büyük haksızlık olur. Yani Icardi zaten oyundan çıkmıyor yani. Icardi'nin oynamadığı maç yok.
Daha bakan bu şans bunu.
Daha Bakambu'ya yer bulamadık. Yani Erencan da hazır bu gelişimi sürdürüyorken bence oynaması daha değerli. Ama sonrasında yani Galatasaray'ın planlamasının içinde olabilecek, orada forma şansı bulabilecek bir oyuncu haline gelecektir. Sene başında Beşiktaş istedi Erencan'ı. Oyuncu da sıcak bakıyordu bu arada. Yani çok mesafeli değildi tabii ki. Büyük takımlardan birinde oynamak istemesinde tuhaf bir şey yok. Ama o dönem kulübüyle bir anlaşma zemini sağlanamadı. Bence o da hayırlısı olmuş. Çünkü Beşiktaş da çok kaotik bir sezon geçiriyor. Belki süre bulurdu ama yani bu ortamda çok verimli olabilmek mümkün değildi. O yüzden her şey dediğim gibi eğrisi doğrusuna denk geldi. Allah da yolunu açık etsin. Ben Erencan'ı çok da seviyorum. Yani çok 16-17 yaşından beri tanıdığımız bir kardeşimiz. Çok da pırıl pırıl, çok karakterli, düzgün bir çocuk. İnşallah çok daha iyi yerlere gelecek.
Peki ben bu soruyla birlikte yayını noktalamak istiyorum. İzleyicilerimize de çok teşekkür edelim. Onlar da yayınımızı beğenerek bize destek olabilirler. Sevgili Emre Kaplan'a da bir kez daha teşekkür edelim aktardığı yorum ve bilgiler için. İlerleyen dönemlerde tabii ki isim bazlı da konuşacağız bu transfer sürecini ama şu noktada belki çok isimden bahsedemiyoruz. En azından takımdan gitmesi muhtemel isimlerden bahsettik. Daha sonrasında da yayınlarımız devam ediyor olacak zaten. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.